28 Ocak'ta öyle bir yeni ay geliyor ki Balık burcunda. Bu yeni ay seni 2027'nin sonuna kadar etkileyecek. Dolayısıyla önemli bir süreçtesin. Bu videoyu izlemeden önce bir önceki YouTube videomda yine aynı balık yeni ayı temasını, enerjisini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Mart ayına, hatta 2025 Eylül ayına kadar uzanıyorum. Bu süreçte hayatını daha iyi yönlendirebilmen için o videoyu kesinlikle izlemeni tavsiye ediyorum. Şimdi anlatacağım burçlara sadece Koç, Boğa, İkizler tarzında gideceğim. Önceliğini yükselenine ver. Yükselenini bilmiyorsan Güneş burcunu dinleyebilirsin. Her ikisini biliyorum, hatta Ay burcumu da biliyorum. Ben astrolojiyi seviyorum Büşra diyorsan Ay burcunu da dinleyebilirsin. Kısa kısa hap olarak bu süreçte neler yapabilir, hangi burç neler yapabilir? Haydi gel anlatıyorum. Ben Büşra Parıltan, kanalıma hoş geldin. Şimdi bir değişiklik yapacağım ve yükselen yaylarla başlıyorum. Yükselen yaylar bu süreçte özellikle 7-8 Mart'a kadar ev, aile, içsel huzur, ebeveynler, yerleşiminle alakalı gündemlerin ön plana çıkarken eşin, partnerin, ortaklarınla alakalı bir diğer konularda seni sıkıştırabilir. Sakinlik ve birazcık empatiyle ilerlemen senin için güzel olacak. Yükselen oğlak bu süreçte zihnin aşırı çalışıyor. Mental çalışmalar yapabilirsin, imgeleme çalışmaları yapabilirsin. Bunun haricinde seni sıkıştıran çalışma düzeninde, sağlığında, yine aynı şekilde düşüncesel, mental ve psikolojik sağlığında bazı sıkışmalar hissedebilirsin. Merak etme, akışa güven. Çok fazla kendini yormamaya çalış. Trafikte dikkat, imzaladığın evraklara dikkat. Yükselen kovalar, bu süreç senin tamamen kazançlar ve para alanın, bir de özgüvenle alakalı alanında gerçekleşiyor. Bunları senin gündemine taşıyacak. Eğer borsadaysan, spekülatif yatırımlarla alakalı işlemler yapıyorsan para kaybetmemeye lütfen dikkat et. Çünkü bu alandan bir sıkışma gözüküyor. Çocuğun varsa eğer çocuğunun hayatıyla alakalı, gelişimiyle, eğitimiyle alakalı, sağlığıyla alakalı belki bir para harcamak zorunda kalabilirsin. Yükselen balıklar, sizin için tam hayatınızın direksiyonunda gerçekleşen bir yeni ay. Dolayısıyla hem kendi içsel huzurunu ayarlamaya çalışırken, düzenlemeye çalışırken, burada bir zihin karmaşası yaşarken bir taraftan da kendi beden sağlığın ve hayat motivasyonlarına eğileceksin bu süreçte. 7-8 Mart'a kadar ev içi, yerleşim, tadilat ve bu gibi konularda, ebeveynlerinle alakalı konularda gündeminde olacak.
Yükselen koçlar, bu yeni ay çok da farkında olamadığınız bir alandan geliyor ama arkadan dönen işler, rüyalar, haberci rüyalar, bir diğer taraftan korku frekansı, belki bir şey üzerinde endişe etmeniz söz konusu olabilir. Düşüncelerinizde her zaman daha pozitif enerjiyi bulundurmaya çalışın. Çevrenizde, yakın çevrenizde, kardeşler hanenizde, birinci derece akrabalarla olan iletişiminizde bazı sıkışmalar yaşayabilirsiniz. Hiç kimsenin sizin enerjinizi düşürüp sizin psikolojik rahatsızlıklara doğru eğilim vermenize fırsat vermeyin. Çünkü gerçekten önemli bir süreçten geçiyorsunuz. Ve yükselen boğalar, sizin için bu balık yeni ayı sosyal çevre, arkadaşlar ve işten gelen kazançlar alanında gerçekleşecek. Eğer bu süreçte 7-8 Mart'lara kadar bir arkadaşınız, dostunuz ödünç bir para isterse astroloji der ki çok da vermek için uygun bir zaman dilimi değil. Bu alanlara dikkat etmelisin. Kariyerden gelen para senin cebine giren para. Konu her zaman böyle biraz maddiyata kaçtığı için bu süreçte gündeminde hem sosyal çevre, arkadaşlara olan güven, inanç, bazı konuşmalar, bir diğer taraftan da maddi konular gündeminde olacak. Dikkatli ilerlemen gerekiyor. Yükselen ikizler. İnanılmaz bir kargaşa içindesin. Meslekte ne yapıyorum, kariyerde ne yapıyorum diyorsun. Bu balık yeni ayı gündemine title'ını, manevi durumunu, kariyerini getiriyor. Bir diğer taraftan da senin yol ayrımlarını, kendi seçimlerini getiriyor. Gerçekten önemli bir süreç içerisindesin. Sıkışmış hissediyorsan mutlaka bir bilenden destek almayı ihmal etme. Yükselen yengeç, böyle bir kalma hali var gibi üzerinde. Sanki hareket ediyorsun, edemiyorsun. Hatta bu sıralar enfeksiyonel hastalıklar, ateşli hastalıklar bile yaşıyor olabilirsin. Sanki hayat bir stop ettiği enerjisi var gibi. Aklında bir sürü konu var. Zihnin çok karmaşık biliyorum. Ve bu yeni ayda da hayata karşı motivasyonlar, inançlar hanen konuların gündemine geliyor. Bir diğer taraftan seni sıkıştıran konular yine sağlık alanı ve bir de arkadan dönen farkında olmadığın bu ya gizli düşmanlıklar olabilir ya da dediğim gibi farkında olmadığın bazı konular gündemine düşebilir. Kendini biraz daha motivasyon olarak yüksek tutman senin faydana olacak. Yükselen aslan. Bu süreçte eşimin parası ne oldu, ortağımın parası ne oldu, borcumu ödedim mi, kredi zamanı mı geldi, yetebildik mi, yetemedik mi gibi konular gündeminde olacak. Belirsiz olan bir konu parasal olarak maddi alanında netleşebilir. Bir diğer taraftan seni sıkıştıran hane işten gelen para. Çok efor sarf ediyorum, çok yoruluyorum, aldığım para bana yetmiyor deyip ne olacak bu işin sonu dediğin, bu alanda vesvese yaptığın parasal konular ve sosyal çevreyle de aslında hayallerin, hedeflerinle arasında bir sıkışma yaşadığın süreç içerisindesin. Merak etme, sakin kalmakta her zaman fayda var. Sakinlik en büyük güçtür. Yükselen Başak.
Yükselen Başak bu dönemde oldukça aslında ikili ilişkiler, evlilik ilişkin, eğer ciddi bir partnerin varsa onunla olan ilişkin ya da bir ortaklığın varsa ortaklık ilişkin gündeminde olacak. Bu alanda medeni durumda boşanmalar, evlenmeler yükselen Başaklar için oldukça yüksek bir gündem maddesi olarak duruyor. Lütfen sivrilmemeye, çok eleştirel yönden bakmamaya, oydu buydu şuydu dememeye ve ilahi olana güvenmeye özen göster. Yükselen terazi, senin için çalışma ortamında, sağlığında, gündelik olan koşturmanda bir düzenleme zamanı. Burada belirsizliklerin varsa bunları rahatlıkla aslında bu yeni ayla bir düzene sokabilirsin. Tabii ki bu olan biraz vesveseler hanesini de, yani öyle mi olur, şöyle mi olur gibi şüpheleri de masaya getirebilir. Ama sen her zaman dengeyi sağlamakta bir kral ya da kraliçesin. Dolayısıyla hayatındaki ilahi olana güvenmeyi, vesveseler konusunda da denge sağlamayı lütfen ihmal etme, motivasyonlarını yüksek tut. Yükselen akrep, bu dönemde yaratıcılığın oldukça yüksek. İlhamsal olarak yaptığın işlerde kendini ön plana atabilirsin. Bir diğer taraftan hem borsada aslında eğer senin için araştırdıysan, sağlam bir kaynaktan bilgi aldıysan, borsa tarafında da senin için bazı ivmelenmeler, bazı kazançlar olabilir. Ama yanlış tarafı seçersen, yanlış bir bilgiyle hareket, kulaktan dolma bir bilgiyle hareket edersen bazı kayıplar da söz konusu olabilir ve bunlardan dolayı vesveseye, korkuya düşmen an meselesi. Konuşamadım bak, akrep gibi kaldım. Diye öyle. <laughs> Para olunca hepimiz bu ülke ekonomisinde değil mi? Şimdi <laughs> yükselen yaylara geldim. Aa, video bitti herhalde değil mi yönetmenim? Yükselen yaydan başlamıştım. Bir değişiklik yapmıştım. Umarım bu anlattığım hap bilgiler senin hayatın için güzel bir yönlendirme olmuştur. Önceki videolarımı izlemeyi ve sonraki videolarımı da sevgiyle beklemeyi unutma. Çünkü ben seni sevgiyle uğurluyorum şu anda. Kendine iyi bak, hoşça kal.